Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır patlıcanlı börek tarifini paylaşacağım. İlk önce patlıcanları alacalı bir şekilde soyalım. Patlıcanlarımızı ortadan ikiye bölelim. Bu şekilde birkaç yerinden kesip küçük küçük doğrayalım. Patlıcanlarımızı minik minik doğradık. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ilave edelim. Ve suyumuzdan da döküp patlıcanlarımızın acısı çıkması için biraz bekleyelim. Tavamıza dört yemek kaşığı sıvı yağımızı aldık. Bir adet yemeklik doğradığımız soğanı ilave edelim. Pembeleşene kadar kavuralım. Soğanlarımız pembeleşti. İçerisine yüz elli gram kadar kıyma ilave edip kavuralım. Kıymalarımız kavruldu. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da salça ilave edip karıştıralım. Patlıcanlarımızı ilave edelim. Ve biraz da tuzunu ilave edip patlıcanlarımızı karıştıralım. Ağzını kapatıp patlıcanlar yumuşayana kadar pişirelim. Patlıcanlarımız yumuşadı arkadaşlar. Bu esnada ince kıydığımız yeşil biberimizi de ilave edip hepsini tekrar şöyle bir karıştıralım. Biberlerimizin çok erimesini istemiyorum arkadaşlar. Onun için sona bıraktım. on dakika daha bu şekilde kavurup altını kapatalım. Sosumuz için kabımızın içerisine bir su bardağı sıvı yağımızı alalım. İçerisine dört yemek kaşığı sirkeyi ilave edelim. Ve dört yemek kaşığı un ilave edip hepsini karıştıralım.
Yufkamıza serdik. Üzerine yaptığımız sostan kaşık yardımıyla yufkamızın yarısına gelecek şekilde dökelim ve fırça yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Yufkamızın diğer tarafını yufkamızın üzerine bu şekilde getirelim. Her tarafını düzleyelim. Tekrar yaptığımız sostan yufkamızın üzerine sürüp fırçayla her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Yufkamızı önce ortadan ikiye keselim. Sonra her bir parçayı da üç eşit parçaya bölelim. Yaptığımız patlıcanlı karışımdan yufkalarımızın geniş kenarlarına koyalım. Bu şekilde iki ucunu ortada birleştirip rulo şeklinde kıvıralım. Bu şekilde tekrardan yapalım. Böreğimizi bu şekilde yapalım. Böreklerimizi tepsimize aldık. Bir adet yumurtamıza iki yemek kaşığı süt ilave edip karıştırdık. Böreklerimizin üzerine sürelim. Böreklerimizin üzerine susamlarımızı serpelim. Çörek otu da koyabilirsiniz arkadaşlar. dört adet yufkadan iki tepsi börek yaptık. Çok lezzetli ve çıtır börek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. yüz seksen derecede böreklerimizi pişmeye verelim. Arkadaşlar patlıcanlı böreklerimiz fırından çıktı. Şöyle ben size çıtırtısını göstereyim. Bakın arkadaşlar. Hiç hazır yufkadan olduğu belli değil. Bakın çıtır çıtır. Bakın arkadaşlar. Harika oldu böreklerimiz. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar. Çok lezzetli bir börek. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.